Merhaba sevgili muhabbet kuşu severler. Bugünkü videomuzda muhabbet kuşlarının beslenmesiyle ilgili bilinmeyen gerçekleri ve sıkça yapılan büyük hataları konuşacağız. Eğer kuşunuzu sağlıklı ve uzun ömürlü görmek istiyorsanız bu bilgileri mutlaka öğrenmelisiniz. Çünkü birçok kişi farkında olmadan yanlış beslenme alışkanlıklarıyla kuşlarının sağlığını tehlikeye atıyor. Peki piyasadaki yemler gerçekten sağlıklı mı? Hangi yemler kuşlar için gizli tehlikeler barındırıyor? Kuşunuzun bağışıklığını düşüren, onu hasta eden içerikler neler? Doğru yem seçimi nasıl yapılır? Eğer kuşunuza sevgiyle bakıyor ve onu yanlış besliyor olabileceğinizden habersizseniz bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü birazdan paylaşacağım bilgiler kuşunuzun ömrünü uzatacak ve onu daha sağlıklı, daha mutlu hale getirecek. Piyasadaki yemlerin gizli tehlikeleri. Pet shoplarda satılan birçok hazır muhabbet kuşu yemi ne yazık ki tam anlamıyla sağlıklı değil. Peki neden mi? Çünkü bazı yem markaları daha çekici görünmesi için yemlerin içine renklendirici, tatlandırıcı ve katkı maddeleri ekliyor. Renkli yemlere dikkat! Eğer muhabbet kuşu yeminizde mavi, kırmızı, yeşil veya diğer yapay renklere sahip tohumlar varsa bunların büyük ihtimalle kimyasal renklendiricilerle kaplandığını bilin. Bu tür yemler kuşunuzun karaciğerine ve böbreklerine zarar verebilir. Bağışıklık sistemini zayıflatabilir ve hatta zehirlenmeye yol açabilir. Aşırı yağlı tohumlar kuşunuzu hasta edebilir. Birçok yem karışımında fazla miktarda ay çekirdeği, keten tohumu ve aspir tohumu bulunur. Bu tohumlar yüksek yağ içeriğine sahip oldukları için muhabbet kuşlarında obezite ve karaciğer yağlanmasına yol açabilir. Küflenmiş ve bayat yemler. Eğer yemlere uygun olmayan bir ortamda saklıyorsanız veya son kullanma tarihi geçmiş yemleri veriyorsanız kuşunuz küf toksinleri nedeniyle hastalanabilir. Unutmayın, kuşların sindirim sistemi oldukça hassastır. Sağlıklı bir yem nasıl olmalı? %50-60 oranında darı içermeli. Yapay renklendirici ve şeker içermemeli. Katkı maddesi ve tatlandırıcı barındırmamalı. Taze ve doğal olmalı. Ambalajı açıldıktan sonra hava almayan bir kapta saklanmalı. Muhabbet kuşları için tehlikeli besinler. Birçok kişi muhabbet kuşlarının her şeyi yiyebileceğini düşünüyor ama bu büyük bir yanılgı. İşte asla vermemeniz gereken yiyecekler. Tuzlu ve şekerli gıdalar. Tuz ve şeker muhabbet kuşlarının böbreklerini ve sindirim sistemini yorar. Özellikle ekmek, bisküvi, şekerli meyveler ve atıştırmalıklar kuşunuza büyük zarar verebilir. Çikolata ve kafeinli içecekler. Çikolata ve kafein içeren içecekler muhabbet kuşları için zehirlidir. Küçük bir miktar ile kalp çarpıntısı, nöbet ve hatta ölüme yol açabilir. Soğan ve sarımsak. İçerdikleri sülfür bileşikleri nedeniyle muhabbet kuşlarında anemi, yani kansızlık ve sindirim problemlerine yol açabilir. Süt ve süt ürünleri. Muhabbet kuşları laktozu sindiremez. Yoğurt, peynir ve süt ürünleri bağırsaklarında şişkinlik, ishal ve mide rahatsızlıklarına neden olabilir. Avokado. Muhabbet kuşları için en zehirli meyvelerden biridir. İçeriğindeki persin adlı madde nefes darlığı, kalp yetmezliği ve ölüme neden olabilir.
Muhabbet kuşları için sağlıklı besinler. Doğru beslenme muhabbet kuşlarının ömrünü uzatır ve enerjik kalmalarını sağlar. İşte kuşunuza verebileceğiniz en sağlıklı yiyecekler. Darı, en temel ve güvenli besindir. Dal darı, hem besleyici hem de oyun amaçlı mükemmel bir atıştırmalıktır. Havuç, göz ve tüy sağlığı için harika bir sebzedir. Çekirdeksiz elma, bağışıklık sistemini destekler. Ispanak ve brokoli, vitamin ve mineral açısından zengindir. Yumurta maması, kuşunuzun protein ihtiyacını karşılar. Keten tohumu, az miktarda, omega 3 kaynağıdır. Muhabbet kuşları için çeşitli ve dengeli bir beslenme düzeni oluşturmak çok önemlidir. Onlara sadece hazır yem vermek yerine doğal sebze, meyve ve vitamin desteğiyle daha sağlıklı bir yaşam sunabilirsiniz. Kuşunuzun sağlığı sizin elinizde. Sevgili dostlar, muhabbet kuşlarının sağlıklı ve mutlu olması için doğru beslenmeye çok dikkat etmeliyiz. Maalesef piyasadaki bazı yemler katkı maddeleri ve zararlı içerikler nedeniyle kuşların ömrünü kısaltabiliyor. Eğer kuşunuzu yanlış yemlerle beslediğinizi düşünüyorsanız bugün hemen daha sağlıklı bir yem seçimi yaparak onu daha uzun ve mutlu bir yaşam sunabilirsiniz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla muhabbet kuşu bakımı ile ilgili içerik için bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.